İnfertilite yani kısırlık 35 yaş altındaki bayanlar için bir yıl süreyle korunmasız düzenli cinsel ilişkiye rağmen gebe kalamamak olarak tanımlanır. 35 yaşın üstünde ise biz bu süreyi 6 aya kadar kısaltıyoruz. Çünkü ilerleyen yaşla birlikte kadınların gebe kalabilme olasılıkları gitgide azalmakta. Bu hem doğal yöntemler için hem de tedaviyle oluşacak gebelikler için aynı. Kısırlık tanısı koymakta kullandığımız pek çok yöntem var. Bunların başında erkekten alınacak semen analizi, bayanlarda yapılacak yumurtalık kapasitesi değerlendirme testleri, rahim tüp filmi, ultrasonografik değerlendirme yer almakta. Bu demin de bahsettiğim gibi 35 yaşın altındaki bayanlarda bir yılı aşkın süredir çocuk sahibi olamayan, 35 yaşın üstünde ise 6 aydan daha uzun süredir çocuk sahibi olamayan bayanlara bizim tavsiyemiz profesyonel bir yardım almalarıdır.